Kemalist zihniyet gerçekten çok meşakkatli, çok zararlı ve gerçekten çok yorucu bir zihniyet. Düşünsene, senin gibi olmayan herkesten ölümüne nefret ediyorsun. Senin gibi düşünmeyen herkes cahil. Senin inandığın şeylere inanmayan herkes eğitimsiz, makarnacı. <laughs> CHP'li olmayan herkes bir parazit. Yani senin gibi düşünmeyen herkesten nefret ediyorsun. Bana gelen yorumlara böyle ara sıra bakıyorum. Bu nefret, bu öfke, bu kin. Arkadaşlar, biraz sakin, biraz edep, biraz ahlak. Yani öyle küfürler, öyle hakaretler yapıyorsunuz ki Atatürk görse der ki bunlar benim çocuğum olamaz. Yahu sen Atatürk'ün çocuğusun. Sen Atatürk'ün askerisin. Yahu bunun olmaması gerekiyor. Neden bu kadar gerginsiniz arkadaşlar? Biraz sakin. Yani bana hakaret eden CHP'li arkadaşlar bir kere şunu bilsin. Ben mesela AK Parti'yi de eleştiririm. Hiçbir AK Partili çıkıp da bana bir CHP'li kadar hakaret etmedi. Demek ki iki zihniyet arasında bir edep, bir ahlak farkı bariz bir şekilde mevcut.